Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Zeynep,
Ne?
sence bu kuaför güzel midir?
Bence güzeldir.
Tamam o zaman hadi oturalım. Bence de güzele benziyor. Çok güzel bir yere benziyor baksana. Kuaför amca, bu çocuğun saçı niye böyle?
Evet.
Çünkü onun saçı böyleydi. Ben düzelteceğim şimdi onun saçını.
He?
He, tamam o zaman.
Gel oturayım ben. Bakalım.
Kaçın hemen buradan. Bu kuaför çok kötü, kaçmanız gerekiyor.
Gerçekten mi? Senin saçın öyle mi bu yaptı?
Evet. Zeynep kaçalım o zaman.
Ay burası dolapmış.
Ho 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 ho. Kaçmayın hiçbir yere.
Gel.
Zeynep kaçalım çabuk. Ay burası da neresi ya? Ay.
Ay bu ne?
Ay. Ya bize tuzak kurmuş kaçmayalım diye.
Allah.
Zeynep kaçmamız gerekiyor.
Bu adı.
Çabuk.
Hah, kapıya ulaştık.
Zeynep koş.
Ah, burada da bir şey var.
Sakın ölme. Zeynep kaçmamız gerekiyor.
İnanabiliyor musun?
Rujlara bak. Ay Allah'ım yarabbim. Zeynep çabuk ol. Zeynep ölmeden geçmemiz gerekiyor.
Geldim.
Farkındasın değil mi?
Farkındayım.
Zeynep çok korkuyorum. Çabuk ol. Ay farlardan falan. Zeynep kaçma. Öldüm. Ya. Zeynep çabuk ol.
Beni kesmeden saçlarımı hemen gitmem lazım.
Zeynep sen kaç bari, çabuk ol Zeynep.
Tamam.
Zeynep.
Heh, ben kaçıyorum. Maşalardan.
Ya ay çok sıcaktır şimdi bunlar Zeynep.
Aa, sıcaktan öldüm.
Ay.
Çok yandı elim.
Üstünden zıplarken bile ayağım yanıyor.
Benim de öyle oldu.
Ay. Zeynep, burayı da geçtim.
Heh. Canım acıyor.
Hadi artık kaçalım.
Heh.
Kaçmayın, geliyorum.
Ay kabuk.
Zeynep geliyor çabuk. Ay. Özgürlüğe gitmek istiyorum. Ah! Dışarı çıkabildim.
Dur.
Burası da neresi?
Buraya mı tuzak koymuş?
Aa, burası da mı böyle?
Zeynep buradan da geçiş var. Zeynep dur. Dur, checkpoint alma Zeynep. Belki buradan başka bir geçiş vardır, öyle mi acaba? Dur bir bakalım. Kapıdan çıkılıyor mu bu? İyi tamam, çıkılmıyormuş. Aldın checkpoint'i.
Ha.
Ay, Zeynep koşalım.
Koşalım, geliyorum.
Kaçmayın dedim size. Zeynep.
Yetişmiş, tam arkamızda o bile olabilir. Ah.
Zeynep. Çok yakın bize şu anda. Acele et.
Öldüm.
Zeynep. Kaçmamız gerekiyor çabuk. Ay.
Ay.
Şuradan.
Ah.
Ay.
Öldüm.
Hayatımda hiç böyle bir şey yaşamadım. Çok korkuyorum.
Bir daha bence bu kuaföre gelmeyelim.
Bence de bir daha bu kuaföre gelmeyelim. Hatta kapısından bile geçmeyelim.
Yok.
Zeynep sakin ol. Hadi geçebiliriz burayı.
Arkanda mı?
Evet yaklaşmak üzere, çabuk. Ay daha neler var.
İnşallah elektrik çarpar.
Ay öldüm ya. Zeynep çabuk ol.
Hah, geçtim. Ay, buradan geçmemiz lazım.
Ah, çok şükür. Ay.
Kızın saçı çok uzamış. Ah!
Ay. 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 Geçtim.
Geliyorum.
Hadi Zeynep sakin ol.
Ay.
Kaçmayın dedim. Daha kaç kere söyleyeceğim. Zeynep geliyor Zeynep.
Ama ölmek üzereyim.
Zeynep çok korkuyorum, çabuk. Tıraş makineleri falan koymuş Zeynep. Sakin ol.
Oh.
Burayı geçmemiz gerekiyor Zeynep. Çok sakin ol. Zeynep geldin mi?
Hah.
Hadi ben de geldim. Al checkpoint'ini. Hemen geçmemiz gerekiyor buralardan. Ay çok keskin.
Ay, kesecek uçları.
Heh.
Oh.
Ay burası da neresi?
Aa, kutulara bak. Buradan çıkamıyor muyuz ya? Olmuyor kafam.
Keşke olsa.
Keşke.
Zeynep başarmamız gerekiyor. Acele et.
Kutulardan yardım alabiliriz.
Yoksa sanırım bu adam bizi yiyecek.
Kutulardan yardım alabiliriz.
Ay ben geçtim hadi.
Ah, düştüm.
Zeynep geldin çok şükür. Hadi gidelim artık.
Galiba buradan geçecek.
Evet buradan geçeceğiz.
Ah, geldik.
Ay burası da neresi?
Ay.
Olamaz. Zeynep bizim de buradan geçmemiz gerekiyor.
Şu herkes kaçmaya çalışıyor, gördün mü?
Ay.
Ay, öldüm.
Ay ay Zeynep düştüm.
Herkes kaçmaya çalışıyor bizim gibi.
Zeynep çabuk çabuk. Kaçmayın ho ho ho. Zeynep.
Arkamızda olabilir.
Evet.
Arkamıza bakmadan kaçalım en iyisi.
Zeynep. Çok korkuyorum.
Ben gidiyorum.
Beni de bekle. Burada yem olmak istemiyorum.
Gelebilirsin hadi.
Ay. Ay.
Çok zor kaygan değil mi saçlar? Yağ sürmüş.
Evet. Ay.
Takma saçları.
Ah geldim. Hadi. Geçelim artık bunu. Ah burası da neresi?
Ay ay uçacağız galiba, zıplamamız lazım.
Bir dakika ne oluyor? Ah! Bir uçuruyor bizi.
Ah ah gelemiyorum. Allah.
Zeynep dikkatli olmamız gerekiyor. Hadi.
Ben geldim. Geldim.
Ah çok şükür. Zeynep burada geçmemiz gerekiyor.
Boyaları dökmüş hep.
Evet saç boyalarını hep mahvetmiş. Neyle boyuyor acaba insanların saçını? Neyse kaçalım artık, ben gerçekten korkmaya başladım Zeynep. Zeynep geçelim artık.
Ben de.
Sen de mi? Çok korkuyorsun.
Ay uçları çok sivri bunların.
Ay.
Batacak bana.
Ayağıma battı birazcık zaten.
Ay benim de battı.
Ay, ah burası da neresi? Beni bir yere götürdü. Ah bu, ah.
Ben de gittim oraya.
Burası da neresi Zeynep?
Ay.
Yeşillikler var burada. Ay. Ay basmak istemiyorum bu pis sulara. Ay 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 bastım.
Iy. Kanalizasyondan çıkmış galiba.
Ne? Böyle bir şey olamaz. Ya da bu yiyeceklerin suyu mu acaba? Bilmiyorum ama hemen kaçmamız gerekiyor.
Belki de bitkilerin suyudur.
Bilmiyorum ama kaçmamız gerekiyor gerçekten, bunu anladım.
Kutular çok zor.
Bence de çok zor. Ay çok yoruldum.
Nefesim kesildi.
Benim de.
Ay.
Ay bunlar ne acaba? Ay yine mi?
Bunlar da kanalizasyondan çıkmış olabilir.
Ya ne kanalı istiyorsun? Ya konuşamadım. Korkudan konuşamıyorum bile doğru düzgün.
Titriyor ellerim. Ay.
Benim de geçmesi de birazcık zor oluyor o yüzden. Zeynep gerçekten artık acele etmemiz gerekiyor yani.
Çünkü arkamızda olabilir.
Ay.
Arkamıza bakmadan kaçalım en iyisi biz.
Gitmeyin.
Ah, içine girmek zorunda kaldım.
Sizin saçınızı da mahvedeceğim. Zeynep çabuk Zeynep.
Hayır. Bizim saçımız gayet güzel.
Ay. Evet gayet güzel. Zeynep çabuk. Ay. Ay. Ay.
Ay.
Ay.
Ay. Ay.
Zeynep bunlar da ne acaba böyle?
Bilmiyorum.
Diken diken. Ne olduğunu da anlamadım ki.
Muhtemelen tahta.
Keşke anlasam. Ay ay ne oldu?
Ah!
Ah.
Uçtum.
Adam bizi yedi. Çok korktum Zeynep. Ay.
Ay yemiş.
Böyle bir şey olamaz.
Çıkmak istiyorum.
Ben de.
İğrenç.
Çıkarın bizi artık ya.
İğrenç dişleri var.
Zeynep yapacak bir şey yok. Hemen hemen kurtulmamız gerek.
Gitmemiz lazım.
Ay burası ne? Zeynep kusacağım. Ay ay.
Yemek borusu galiba.
Ay.
Ay öldüm.
Galiba. Ay neler yemiş böyle bu adam ya.
Hamburgerler yemiş. Ay, hiç sağlıklı olmayan şeylerden yemiş.
Şu anda inanacak gibi bir şey değilim. Evet. Patates kızartması mı o?
Ben geldim. Sen de gel.
Hamburgerle patates kızartmasını da severim ama ne yapalım?
Biz sağlıklı şeyler yeriz.
Hop. Ay.
Çabuk gel.
Böyle bir şey olamaz.
Böyle bir şey olamaz.
Ay. Çok yoruldum.
Zeynep gerçekten gerçekten artık yeter.
Azıcık dinlenmem.
Gerçekten yeter artık.
Geliyor mu?
Ha, ha çıktım. Çabuk Zeynep çabuk.
Çabuk olmamız lazım. Hızlı. Bu da nereye ya? Dili galiba.
Zeynep çabuk. Ay galiba. Ay. Ha çok pis.
Uy, bu da nere?
Zeynep ay. Ay şu hamburgerden keşke yeseydim ama çok pis.
Ay evet.
Ay.
Boğazında pislenmiştir.
Zeynep çabuk. Ay burası da.
Geliyorum.
Zeynep çok kötü bir koku var.
Dur merak ettim.
Ay kusacağım sanırım.
Ay.
Bizde hataydı Zeynep. Baştan hiç bu kuaföre gelmememiz lazımdı. Çekmemiz gerekiyor cezasını.
Evet.
Nefesini tut. Ay kakaya değdim. Ay. Böyle bir şey olamaz Zeynep.
Ay, ay kokuyor. Ay değdim. İğrenç kokuyor.
Ay ağlayacağım şimdi ya. Zeynep.
Galiba zıplayarak yapabilirim. Ay.
Galiba.
Ay ölüyorum, yine değdim. Ay.
Ay.
Ay yerlerim bulaştı.
Kurtuldum sanırım ben. Ay kurtulamamışım.
Ben kurtulmadım.
Ay Zeynep bunu başarmamız lazım. Hadi.
Başarırız. Yaptım.
Ben de yaptım.
Nefesimi açabilirim.
Sonunda kurtulduk ama hala devam ediyor bu şey.
Buraya mı gireceğiz?
Ay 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 ne oluyor? Zeynep hızlandık bir an, çabuk.
Dur ben de.
Kaçmamız lazım. Adam galiba peşimizden geliyor.
Yürü. Hızlıca kaçabiliriz.
Zeynep koş. Burada bir checkpoint yeri var. Oh Zeynep çok şükür kurtulduk ya. Hemen evime gitmek istiyorum.
Ay hangisiydi bizim evimiz?
Bak kuaförcü de burada.
Ay ilk.
Zeynep kurtulduğumuz için çok memnunum. Oh be Zeynep sonunda evimize geldik.
Evet.
Çok mutluyum şu anda.
Ben de ilk işim su içmek olacak. Boğazım patladı.
Benim de. Bir daha da bu kuaföre hiç gitmeyelim. Hadi evimize girelim.
Bence de.